Evet, yürüyen bir canlı arkadaşlar. Dev bir canlı, yürüyen bir canlı. Evet, bir kaplumbağa ile karşı karşıyayız. Burası <laughs> Kastamonu Safari. <laughs> Kaçıyor. Kaçıyor, gerçekten kaçıyor. İnsandan kaçıyor. İnsan diyor tehlikeli. Aa, saklandı. Hareket olunca insanı gördü mü saklanıyor arkadaşlar. Her hayvanın hayatı. Canlı Hayat kitabı gereği. Bu da yaşamını sürdürmek için böyle çaba sarf ediyor. Evi yok, köyü yok. Arazide her an bir hayvana yem olabilir. Genelde kartallar bunu yiyor arkadaşlar. Kartal bunu kaldırıyor. Bir kayalık yere atıyor. Parçalanıyor, bunu yiyor. Daha başka yiyen hayvanlar da var. Gagalarıyla ayaklarını yiyor. Geri çekemiyor. Ayaklarını yiyince zaten ölüyor kendisi. Eskiden bazı köpekler de bunu ısırınca büyük köpekler kabuğunu kırabilirdi. Onu da hatırlıyorum yani. Ne yapalım? Hayat. Tanrı'ya da çok yükleniyorum bugünlerde. Sistem böyle arkadaşlar. Evet. Hepinize güzel günler.